Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlerle beraber şeftali kompostosu hazırlayacağım kışa. E, dört tane şeftalim var. Bayağı iriler ve sertler. Pazardan böyle sert şeftalilerden seçtim. Özellikle komposto yapmak için arkadaşlar. Şimdi ilk olarak kabuklarını soyacağım. Daha sonradan da küp küp doğrayacağım. Şeftalileri ince ince soydum. Şimdi sıra küp küp doğramaya geldi. Evet, şöyle yapalım. Çekirdeğini çıkartalım bir. İstediğiniz ebatta doğrayabilirsiniz. Ben şöyle birazcık ufak olsun, rahat e, kaşığa gelsin istiyorum. Bol bol kaşığa gelsin. Azıcık daha büyük doğrayabilirsiniz. Daha da ufak doğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeftalileri doğradım. Şimdi kavanozlara dolduracağım. Evet, şişelere şeftalileri doldurdum. Tencerede yer olacağı için bir şişede e, mürdüm eriği koydum arkadaşlar. Onu da aynı şekilde doğradım güzelce. Şimdi bu kavanozların üzerlerine şöyle çok az şeker ekleyeceğim. Bunlara iki yemek kaşığı ekleyeceğim. Evet, bir taraftan da su kaynattım arkadaşlar kettle'da. Yani şu küçük kavanoza bir kaşık yeterli. Üzerinden kaynar su aktaracağım. Şöyle koyayım. Hatta kettle'ı tekrardan çalıştırayım. Fokur fokur üzerinden boşaltayım. Evet, suyum kaynadı. Şimdi hemen boşaltıyorum. Evet, ağızlarına gelecek kadar sıcak su ekliyorum.
Çok güzel hazır bir komposto olmuş olacak kışında arkadaşlar. Bu güzel sevdiğimiz meyvelerden lezzetli kompostolar yiyebileceğiz kışında. Kapaklarını nasıl yapıyorduk? Şöyle üzerine koyup üç geri bir ileri yapıyorduk. Şimdi ben onu sıkıştırayım hemen. Kapaklarını sıkı sıkıya kapattım arkadaşlar. Şimdi tencereye ters bir şekilde yerleştiriyorum. Yarısına gelecek kadar da su ilave edeceğim. Ondan sonra on beş dakika kaynatacağım ki kapakları daha sağlam olsun diye. Evet. Arkadaşlar tenceremde bir şişelik daha yer vardı. E, suyum kaynayana kadar aynı şekilde de üzüm yaptım. Evet, üzümlerim biraz daha ufak olsaydı daha güzel olurdu ama olsun. Yine de bunu da doldurdum. Şimdi bunu da hemencik alıyorum. Tencereme yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu yöntemle üzüm, şeftali, erik hepsini yapabilirsiniz. Evet, şimdi de tencerenin yarısına gelecek kadar sıcak su ekliyorum. Kapaklarını biraz geçmiş oldu. Birazcık daha, yo, epey var suyu. Evet, şimdi kontrol ediyorum <laughs> ne kadar olduğunu. Siz de bakın arkadaşlar. Yarısına yaklaşmış. Ben biraz daha su ilave edeyim. Evet, suyunu tamamladım. Şimdi oldu arkadaşlar. Şişenin yarısına gelecek kadar su ekledim. Şimdi ocağa alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynamaya başladı e, kompostolarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş dakikaya ayarlayacağım saatimi. on beş dakika sonra altını kapatacağım. Bu şekilde de hiç ellemeden bırakacağım. Evet arkadaşlar, dün akşam hazırlamış olduğum konservelerimi yirmi dört saat hiç bu tencereden çıkartmadan, kaldırmadan bu şekilde beklettim. Şimdi bunları gönül rahatlığıyla istediğiniz şekilde kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Ay, kaydı elimden <laughs> düşüyor neredeyse. Gördüğünüz gibi kapağını da çekmiş, içine çekmiş, yani kapak çökmüş. Şöyle göstereyim. Hepsi de çökmüş içine. Çok güzel sapasağlam duruyor. Şunları da kontrol edeceğim şimdi arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz şekilde istediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeftali kompostomu açacağım şimdi. Aradan iki hafta geçti. Bakın kapağını çok güzel çekmiş içine. Hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle hemen kavanozun kapağını açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Koklayayım. Oh, harika şeftali kokuyor. Evet, şöyle kabıma alayım. Şimdi e, su ekleyeceğim. Ne kadar su ekleyeceğim? Şöyle bakalım.
Bir, bir, bir buçuk veya iki kavanoz kadar ekleyelim arkadaşlar. Evet, ben yarım kavanoz daha ekledim ama <laughs> kamerayı kapatmıştım. Ee, arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel görünüyor. Şimdi tadına bakacağım hemen. Şöyle bir tane şeftali alayım. Hmm. Şeftali aynı koyduğum zamanki gibi gerçekten çok güzel. Ama şekeri az. Hemen birazcık şeker ilave edeyim. Evet arkadaşlar. E, kavanozumuzun boyu kadar bir buçuk veya iki şişe kadar yani su ilave etmeniz yeterli olacaktır. Şekerini de kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Emin olun ki üzüm ve erik de bunun kadar lezzetli. Şöyle karıştırayım. Şekerin erimesini bekleyeyim. Evet arkadaşlar, gerçekten de kışa canınız şeftali kompostosu, erik veya üzüm kompostosu çekiyorsa, hani taze üzüm kompostosu <laughs> bunu yapabilirsiniz bu şekilde. Kışa girerken hazırlarsınız. Kışın da hemencik sofraya ikram ediverirsiniz arkadaşlar. Şöyle karıştırayım. Şeker de erimedi henüz. Gerisi artık sizin damak zevkinize kalmış. Şekerini kendiniz ayarlayın. Gördüğünüz gibi yoğunluğu falan da çok iyi. Hemen size de göstereyim. Evet, şeker koyduğum için biraz bulanık. Çünkü şekeri erimedi. Evet arkadaşlar, mutlaka kışa girmeden bu kompostoyu yapın, hazırlayın. O şekilde kışa girin derim. Ee, kışın sofranızda güzel, lezzetli bir çeşit olmuş olur arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.